Ne yapıyorsun Metehan? Ne yapıyorsun oğlum?
Süremini yapıyor. İstersen diye yapıyor. Yapıyormuş. Ne güzel güzel bir süreme olacak. Bak bak. Köpük köpük sabunla süremiz de var. Bıcı bıcı yap diyoruz. Böyle. Hadi sen de bıcı bıcı yaptın. Çok iyilermiş. Hadi sen de. Harika. Güzel oturuyormuş. Tamam. Köpük köpük oluyor. Saçımız olsa aynı oluyor. Ama yani bu işlemi yapayım, geleceğim sonra, tamam mı? Ama yıkamadım daha. Sonra gene geleceğim. Sonra ama. Okunuyor. Ne hemen daha hızlı ya? Ay, harika.
Anne sana kızmayacak mı şimdi?
Hı hı. Kızmayacak bana.
Neden kızmayacak?
Çünkü kızmayacak.
Sen diş fırçasını niçin almıştın?
Hı?
Sen diş fırçasını neden aldın bizden?
Çünkü olmuyordu.
Dişlerini fırçalamayacak mıydın?
Aha.
Ama sen fırçayla ne yapıyorsun?
Bunu yıkayım bunu.
O fırçayla yıkanır mı?
Hı hı.
Peki o fırçayı bir daha kullanamayacaksın ama sen.
Neden?
Çünkü o fırça bitti oraya. Onu bir daha ağzına süremezsin artık. Dişine süremezsin.
Oldu oldu. Oldu abi, oldu oldu. Oluyor daha, tamam mı? Hadi bakalım. Hadi bakalım. Şimdi böyle böyle köpükler daha kaba güzel güzel. Yani demek güzel. Aynı. Şimdi ne bakalım. Ne? Dur bakalım. Şimdi sabun. Sabun. Hadi bakalım. Hadi.
Annen sana kızarsa ne yapacaksın oğlum? Ben şimdi seni yakaladım, videoya çektim. Annene söylersem ne yapacaksın?
Bunu yıkamaya çalıştım. Ama güzel güzel oluyor. Mis mis oldu.
Ama annem beğenmeyecek. O semaveri baştan sona yeniden yıkayacak annen.
Elini yıkayacak.
Çünkü sen onun içerisine diş fırçası ve şey koydun. Neydi? Macun koydun. Macunla diş fırçasıyla semaveri temizliyor. Semaverin lekeleri varmış, kurumları, kirleri. Onları fırçayla temizliyor ama fırçayı bir daha kullanmayacak.
Efendim sen ya. O çocuk kaçta?
Ne yapsak ya? Ne yapayım? Makarna yapayım mı?
Metehan, acıktın mı?
Hı. Ne?
Acıktın mı?
Acıkmadım yok.
Niye?
Çünkü
Annen sana yemek yapsın mı?
ben Hı?
Makarna yapayım mı? Yer misin? Makarna yapayım mı?
Ben istemem.
Çalışıyormuş adam, istemiyor.
Patates yapayım mı?
Ne?
Patates kızartayım mı?
Hı?
Patates kızarsın mı annen?
Yumurta pişireyim mi? Ha?
Hiçbir şey istemiyormuş, temizlik yapacakmış.
Yoğurtlu ekmek yer misin? Menemen yer misin? Ağzında menemen var dolapta.
Menemen yapsın mı annen?
Hiçbir şey istemiyor musun?
İstemiyorum, istemiyorum.
Acıktım diyordun ya demin de.
Ha?
Yemek pişireyim sana. Anlık yaşıyor.
Oğlum az önce acıktım diye ağlıyordun ya biz piknikten gelince.
Aç
Biz ormandan geldik, sen semaveri temizliyorsun şimdi.
Neden şöyle? Ne?
Semaverin içerisine biz ne koyuyoruz?
Ne mi koyuyoruz?
Ha, ne yapıyoruz onda, biz ne içiyoruz?
Çay, çay.
Çay mı yapıyoruz biz semaverle?
Hı hı.
Peki semaverin içinde ateş yanıyor mu?
Hı hı. Hadi bakalım. Güzel olur.
Ama sen böyle yaparsan, fırçayla semaver temizlersen ben çay içmem bir daha bunun içerisinden.
Neden yaşmıyorsun?
Diş fırçasıyla temizlenir mi semaver?
Evet. Kişi verme çok iyilermiş. Ben de temizlik yapıyorum.
Sen birazdan sen de banyo yap, tamam mı? Senin ayakların da kirlendi. Bugün hep kumlarla, toprakla, taşla oynadın.
Hı hı.
Ormanda senin ayakların da kirlendi.
Neden kirlendi?
Oyun oynadın çünkü sen. Küllerin içerisinde oynadın.
Neden öyle? Ne?
Küllerin içerisinde külleri, kömürleri hep aldın, eline yüzüne sürdün sen bugün.
Neden şöyle?
Bilmiyorum ki. Ama şu an bunu banyoda yıkaman da hoş bir şey değil.
Hı.
Neden banyoya getirdin sen semaveri?
Çünkü yıkamak istedim.
İnsanlar banyoda yıkanır, semaver de mi banyoda yıkanır dedin?
Aha.
Sen banyoda bıcı bıcı yapıyordun, semaveri de banyoya aldın değil mi?
Evet, banyo banyo.
Peki ben arabayı yıkamak istesem arabayı nerede yıkayacağım? Arabayı da buraya mı getireyim?
Aha.
Bizim arabamız sığmaz ki buraya.
Neden sığmaz?
Araba büyük, banyo küçük.
Neden banyo küçük?
Hem arabayı evin içine alamayız biz.